Merhaba arkadaşlar, ben Güven. Bugün sizinle sosyal güvenlik hakkında konuşacağız. Peki nedir sosyal güvenlik? Cevap verecek kimse yok mu? Birazdan sizlerle kahramanlarımızın yaşadıkları bir sorunu ve bu sorunu çözmek için nasıl bir yol izlediklerini göreceğiz. Sanırım o zaman sosyal güvenliğin ne olduğunu ve neden sosyal güvenliğe ihtiyaç duyulduğunu daha iyi anlayacağız.
Ahmet! Ahmet!
Aa, aa, merhaba Zeynep. Karneni mi aldın?
Evet aldım. Tatilde yine arabalarımızı yarıştırıyoruz, öyle değil mi?
Umarım. Ama önce babamın bana kumandalı bir araba alması lazım.
Umarım alır. Çünkü bu yaz seni yenmek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Nasıl istersen.
O zaman ne yapıp edip bir tane aldırmalısın. Ben şimdi eve gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hoş geldin Ahmet. Karneni aldın mı yavrum?
Evet aldım anne. Bakmak ister misin?
Aferin sana. Takdirname almışsın.
Evet anne. Her zaman olduğu gibi.
<laughs> O zaman seni odanda bir sürpriz bekliyor.
Yoksa...
Hadi git bir bak bakalım.
Yaşasın!
Yaşasın! Bu hafta ikinci defadır yarışı ben kazanıyorum.
Bence şansın vardı. Son dönüşte bana çarpmasaydın birinci ben olurdum.
Yine oyun bozanlık yapma İbrahim. Zeynep birinciliği hak etti bence. Neyse saat de geç oldu. Gidem'den sesler geliyor. Annem bugün börek yapacaktı. Kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz Murat.
Görüşürüz Murat. Neyin var Ahmet? Seni üzen bir şey mi oldu?
Bir şey yok. Aslında var. Aileme bu arabayı zar zor aldırabildim. Buna bir şey olursa bana yenisini almazlar diye çok korkuyorum.
Zavallı Ahmet. Arabasına bir şey olacağı korkusuyla yarışa doğru dürüst katılamıyor. Çünkü arabası bir daha zarar görürse bu zararı gideremeyeceğinden korkuyor. Çok istemesine rağmen arabasını özgürce kullanamıyor. İşte sosyal güvencesi olmayan insanlar da aynen Ahmet gibi hisseder. Çeşitli sebeplerden dolayı ortaya çıkabilecek sıkıntılara karşı korku duyarlar. Oysa Ahmet'in arabasına bir şey olduğunda bu zararı karşılayabilme şansı olsaydı, Ahmet kendini daha güvende hisseder ve yarışa daha rahat katılırdı. Bu durumda sosyal güvence aynı zamanda insanlara korku duymadan, gelecekten endişe etmeden özgürce yaşayabilme imkanı verir.
Ama bu haksızlık. Sen korkarak yarışırsan ben birinciliği nasıl hak edebilirim ki?
Peki ya arabam kırılırsa? Ailem bana başka araba almaz. Harçlığım pillerine bile zar zor yetiyor.
Üzülme Ahmet, buna bir çözüm bulacağız. Çünkü bu yaz hakkımla şampiyon olduğumdan emin olmam gerekiyor. Ayrıca bu tür oyunlar ancak birlikte oynanırsa zevkli oluyor. Tamam mı?
Hmm, peki tamam, anlaştık. Öyleyse yarın görüşürüz.
Görüşürüz Ahmet.
Seni yine eskisi gibi gördüğüme çok sevindim.
Evet, dün gece çok düşündüm. Arabamı kırmaktan korkarak oynarsam bu işten hiçbir zevk alamayacağım. Ee, zevk alamayacaksam neden oynuyorum ki?
Bunu dünkü yenilginin bahanesi olarak kullanma.
Hayır, kullanmıyorum. Bugün tamamen hazırım. Hadi yarışalım.
Durun, daha sandviçim bitmedi.
Arabamda bir şey yok, hala çalışıyor.
Yaşasın, kazandım. Ben kazandım. Hepinizi geçtim. Birinciyim ben.
Ne dersin, çalışıyor mu?
Keşke onu buna zorlamasaydım.
Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Size bu yazki diğer yarışlarda başarılar. İzlemeye gelirim.
Belki de arabanın çok önemli bir arızası yoktur. Neden önce oyuncakçıya gidip tamir edilebilir mi diye sormuyoruz?
Evet evet, kesinlikle katılıyorum. Hmm, hem yoldan dondurmacıya da uğrarız. Hmm, benim karnım acıkmaya başladı.
Tamam peki, bir soralım bakalım.
İbrahim, sen gelmiyor musun?
Vay! Bunlar bizim yarışçı çocuklar değil mi? Sizin için yepyeni oyuncak arabalarım var. Hemen bir tane...
Yo, hayır Güven amca.
Ha?
Biz yeni arabalar için gelmedik. Ahmet'in arabası yarış sırasında kaza yaptı ve tekerlekleri dönmüyor. Bunu bizim için tamir edebilir misiniz?
Hmm. Arabaya bir bakalım o zaman.
Evet. Hı hı. Galiba tekerlekleri sıkışmış. Peki yeni bir araba düşünmez misin?
Hayır Güven amca, teşekkür ederim. Harçlığım yeni bir arabaya yetmez. Acaba bunun için size ne kadar ödemem gerekiyor?
<laughs> Bak aslında...
Bende biraz var.
Hı?
Eğer Ahmet'in parası yetmezse ben de verebilirim.
Ben de verebilirim. Hmm, gerçi bununla dondurma almayı planlıyordum ama... Hı. Eh, zaten annem zayıflamamı istiyordu.
Bir dakika çocuklar, bir dakika. Bunun için para vermeniz gerekmiyor. Siz bekleyin, ben hemen tamir edeceğim. <clears throat> Evet bak, gördün mü?
Hmm.
Hı. Tekerini gördün mü? Bak, işte böyle.
Aa.
Hı hı.
Buldum!
Yine ne buldun?
Bakın arkadaşlar, bu olay hepimizin başına gelebilir ve oyun dışında kalabiliriz. Zaten hep beraber oynamayacaksak bunun ne anlamı kalır ki?
Ne demek istiyorsun? Hiçbir şey anlamadım.
Evet, ben de anlamadım.
<laughs> Eminim parlak bir fikri vardır yine.
Bakın arkadaşlar, bugünden itibaren hepimiz harçlığımızın bir kısmını bir kumbarada toplayacağız. Bunun sayesinde yarışlarda herhangi birimizin arabasına bir şey olduğunda bu kumbaradaki parayı kullanacağız. Herkes korkmadan arabasını kullanır ve bu yaz hep beraber çok ama çok eğleniriz.
Evet, işte bu. Şimdi konumuzu daha iyi anlıyoruz. Devletimizin sağladığı sosyal güvence de aynen bu şekilde işler çocuklar. Devletin güvencesi altında çalışan insanların adına Sosyal Güvenlik Kurumu'na her ay bir miktar para yatırılır. Bu yatırılan paralar karşılığında kişi hayatını ve sağlığını güvence altına almış olur. Aferin Zeynep'e. Süper bir fikir üretti.
Bu harika bir fikir.
Bence de. Hmm, galiba dondurmaya yine güle güle diyoruz.
<laughs> Bu bence de harika bir fikir çocuklar. Bu sayede zorda kaldığınızda kumbaranızdaki para size yardımcı olacaktır.
Bence o kadar da süper bir fikir değil. Hem ben harika bir yarışçıyım. Yani kaza yapmam imkansız.
O zaman sen kumbaradan faydalanamazsın, tamam mı?
Heh, zaten faydalanmak isteyen de yok. Ben gidiyorum. Bu saçma fikre daha fazla katlanamam.
Evet çocuklar. İbrahim kumbaraya para atmak istemiyor. Çünkü Ahmet'in başına gelen bu olayın kendisinin başına asla gelmeyeceğini, gelse bile ailesinin kendisine bir yenisini alabileceğini düşünüyor. Maalesef gerçek hayatta İbrahim gibi düşünen insanlar da var. Ancak başlarına bir şey geldiğinde veya ciddi bir sağlık problemi olduğunda sosyal güvenliğin önemini anlıyor ve kendilerini güvence altına almak için sosyal güvenliklerini yaptırıyorlar. Bence İbrahim de ilerleyen zamanlarda kumbaranın, yani sosyal güvencenin önemini anlayıp bu gruba dahil olmak isteyecek. İzleyelim ve bunu hep beraber görelim.
Üzülmeyin çocuklar. Bence siz çok doğru bir şey yapıyorsunuz. Peki bu paraları biriktirecek bir kumbaranız var mı?
Bende yok.
Sanırım hiçbirimizde yok.
O zaman izin verin de bu harika fikrinize benim de bir katkım olsun ve size bir kumbara hediye edeyim.
Oley!
Teşekkür ederiz Güven amca.
Ha bu arada Ahmet, araban tamam. Ve bakalım. Evet, araban mükemmel bir şekilde çalışıyor.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim Güven amca.
Önemli değil çocuklar, size iyi yarışlar. Ha unutmayın, kazanmak da var, kaybetmek de.
Merhaba arkadaş. Ben Ahmet. Bunlar da arkadaşlarım Zeynep, İbrahim ve Murat.
Merhaba, ben de Onur.
Hey, seni daha önce hiç görmedim. Bu mahalleden misin?
Artık öyleyim. Geçen hafta taşındık. Oyuncak arabaları çok severim. O yüzden sizi yarışırken seyretmek istedim.
Aa, senin oyuncak araban var mı?
Evet var. Ama sizin gibi yarış yaptıramam. Eğer bir şey olursa annemler yenisini almazlar çünkü. İstersen bizimle...
Zeynep, sakın bana yeni çocuğun da sizin kumbara kulübüne davet edileceğini söyleme.
Aa, neden olmasın? Bence harika olur.
Evet bence de. Hem kumbarada daha çok para birikir.
Böylece daha rahat yarışabiliriz.
Evet çocuklar, Murat doğru söylüyor. Kumbarada ne kadar çok para birikirse, ihtiyaç anında gerekli olan para o kadar rahat karşılanır.
Peki neden bahsediyorsunuz? Evet. Dolduracağız. Tamam. Anladın mı şimdi?
Evet. Dolduracağız. Tamam.
<laughs> Bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Böyle devam edersem bu yazın şampiyonu benim arkadaşlar.
Hmm, bilemiyorum çocuklar. İbrahim haklı olabilir. Hmm. İbrahim birinci sırada ve arkasından bir puan farkla Ahmet geliyor. Sonra Zeynep ve sonuncu her zamanki gibi benim.
Daha hiçbir şey belli değil. Bugün Ahmet kazanırsa seni iki puan geçer İbrahim. Hadi yarışalım o zaman. Ben sonucu bir an önce görebilmek için sabırsızlanıyorum. Ha, İbrahim, arabanda önemli bir şey yoktur umarım.
Ee, galiba çalışmıyor. Babamı oyuncakçıya götüreceğim. Bu sefer en yeni, en hızlı arabayı aldıracağım. O zaman bir sonraki yarışta elimden kurtulamayacaksınız, tamam mı? <laughs>
Sen nasıl dersen İbrahim. Yine de arabana çok üzüldüm. Senin için yapabileceğimiz bir şey olursa mutlaka söyle.
Yapılacak bir şey yok. Yenisini aldıracağım babama. Hmm, ya babam bu sefer yeni araba almazsa?
Gördün mü? İşte bu. Bizim kumbaramız. Evet. Dolduracağız. Tamam. İbrahim, araban nerede? Biliyorsun son yarışımız bugün.
Bence yenilmekten korktuğu için getirmemiş. <laughs>
He, yavaş ol Murat. Bence İbrahim'in önemli bir sorunu var.
İbrahim, neler olduğunu söyleyecek misin?
Babam bana artık yeni araba almayacağını söyledi. Önemli değil arkadaşlar. Siz bensiz yarışın.
Ben kumbaradaki paradan İbrahim'e yeni bir kumandalı araba alalım derim. Siz ne dersiniz?
Bence olur.
Bence de harika olur.
Ama arkadaşlar ben kumbaraya hiç para atmadım.
Olsun. Sen de şimdi cebindeki harçlığın bir kısmını verirsin ve kumbaraya üye olmuş olursun.
Zaten daha önce de söylediğimiz gibi birlikte oynayamadıktan sonra yarışların ne önemi var ki?
O zaman benim de size bir teklifim var. Bu kumbarayı sadece yarışlar için kullanmayalım. Bunu bütün oyunlarımız için kullanalım ve artık hiçbir oyunumuzda kimse oyuncağı olmadığı için dışarıda kalmasın. Ben de bugünden başlayarak düzenli olarak harçlığımdan para koymayı teklif ediyorum arkadaşlar. Ne dersiniz?
Evet!
Güven amca, artık ben de kumbaraya katıldım biliyor musun?
<laughs> Harika.
Üç, iki, bir, başla! Son gelen çürük elma!
Evet. Nihayet sosyal güvencenin ne olduğunu anlamaya başladık, değil mi çocuklar? Kahramanlarımız kumbarada biriken paralarla oyunlarının devamlılığını güvence altına aldılar. Aynı şekilde insanlar da Sosyal Güvenlik Kurumu'na yaptıkları ödemelerle hiç beklemedikleri bir anda karşılaştıkları hayatın türlü engelleri karşısında aşırı bir sıkıntıya düşmeden yaşamlarını güvence altına almış olurlar. İşte sosyal güvence böyle bir şeydir çocuklar.